Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet sevgili takipçilerimden misafirim var bugün. Hacer Hanım Avşin'den geldi arkadaşlar. Ve eli boş gelmemiş sağ olsun arkadaşım. Böyle bana erikler kendi elleriyle yaptı, Erikmarmelatı yapmış, getirmiş. Ve burada ful çiçeği arkadaşlar, ful çiçeğini ve burada hemen gördüğünüz gibi kendi elleriyle yetiştirdiği seklemen çiçeği. Ben hemen bu hediyelere girdim ama misafirimize öncelikle hoş geldin diyorum. Ne iyi de geldi canım benim arkadaşım. Allah razı olsun canım benim. Evet, e, birkaç aydan beri tanışlığımız var değil mi birbirimize?
Evet.
Aslında Hacer Hanım beni takip ediyormuş ama böyle telefonla e, konuşmayı çok istediği için Instagram'dan çocuklarına resmen yalvardım diyor. Allah razı olsun, çocukları da bana uğraştılar. Annesinin telefon numarasını verdiler ve benim de numaramı istediler arkadaşlar. Tabii o, o aralarda ben e, hemen böyle konuya girdim, anlatıyorum ama arkadaşlar şimdi az sonra kendisine de böyle sohbet muhabbet edeceğiz. Ee, ve çiçekleri elleriyle yetiştirmiş. Kendisi de benim gibi çiçek hastası bir bayan. Hastayız diyorum ben gerçi ama Rabbim böyle her zaman böyle güzel hastalıklar versin inşallah. Evet arkadaşlar, işte öncelikle misafirimize hoş geldi diyor. Ne iyi etti geldi diyor ve e, konuş bakalım canım benim.
Allah razı olsun. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki ne konuşacağım da inan ki.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben misafiri çok severim. Misafire her zaman için kapım açık, başım üstünde yeri var.
Allah'ım yüz bin kere razı olsun. Allah'ım razı olsun.
Evet, e, misafiri seven Rabbim kendisi de sever bizleri. Ve ellerine sağlık canım benim, beni düşünmüşsün, getirmişsin ya.
Şifalar olsun.
Yarım elma gönül alma, Allah razı olsun, hiç unutmam. Ve bu çiçeğimin ismi de artık bundan sonra Hacer Hanım. Bu arada anneme de tüm Hacerlere de selam olsun buradan. Annemle adaşsınız.
Allah'ım razı olsun.
<laughs> Evet, kızları benim numaramı isteyince dedim ki insan tabi haliyle böyle birden direkt dire, dire şey veremiyor, telefon numarası veremiyor. Dedim ki acaba versem mi vermesem mi, dedim ki şöyle bir içimden bir sıcaklık geldi. Dedim ki vereyim ya, ne olacak dedim. Kötü olursa, kötü bir şey olursa engelleyi veririm, ne olacak dedim kendi kendime. Ee, ve telefon numaramı yazdım oraya Instagram'dan. Ve e, iki gün sonra dedim sen bana döndün.
Sanırsam.
İki gün sonra ama biz böyle sohbet, muhabbet sanki kırk yıldan beri tanışıyormuşuk gibi. Allah razı olsun. Çok da sıcacık bir tatlı bir bayan kendisi.
Allah'ım yüz bin kere razı olsun.
Ee, şimdi biz burada bu hediyelerini gösterdik ya arkadaşlar. Ama ben bu seklemene bayıldım. Canım benim, Allah razı olsun. Ee, çok da güzel açmış.
İnşallah güzel günlerinde büyüt, sık sık videona çekersin.
Ha, sağ olasın canım benim.
Peygamber Efendimizin sünnetiymiş hediyeleşmek.
Amin. Allah razı olsun.
Sevdiklerinden çok sevdiğim bir çiçekti ama sen çiçekten daha değerlisin benim için.
Allah razı olsun. <laughs> Ay canım benim, çok sağ olasın.
Her gün evime misafirsin.
Allah razı olsun canım benim.
İnşallah.
İnşallah Avşin'e de gelmek nasip olur. Arkadaşım davet etti. Ee, olur ya, insanlık hali, belki de Rabbim büyük. Yolumuz düşerse, Allah da nasip ederse Gideriz. Niye gitmeyelim? Niye olmasın?
Başımız üstünde yerim var Tülay Hanım.
Allah razı olsun.
Her gün misafir ediyor zaten seni.
Şimdi ne yapalım canım benim, balkona çıkalım. Hem şöyle bir çiçeklere beraber bakalım.
Tamam. Tamam.
Hem de biraz sohbetimize, muhabbetimize orada devam edelim.
Tamam. Tamam inşallah.
Evet arkadaşlar.
Hediyemi yavaş yavaş çıkarayım buradan.
Oraya <laughs> çıkar. Evet. Frezya. Şöyle göstereyim. Heh.
Çok sevdiğim bir türdür. Ama buradan temin etmek nasipmiş. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Evet, kendisine frezya hediye ettim ben de.
Allah'ım yüz bin kere razı olsun. Ben bunun aşığıyım. Ben de bunun ismini izin verirse Gülay Hanım koyacağım.
Ay sağ olasın canım benim.
Her gün sularken Allah'ım yüz bin kere razı olsun.
İnşallah taşsın, dökülsün inşallah. Şeyleri, soğanlara nasip olursa seneye iki saksı olur. Bu sene bir saksı.
Değil mi?
Evet evet.
Bu sade renk mi?
Sade renk canım. Hani eski türlerden, o kokulu türlerden.
He.
E, ben de başka yok zaten.
Nasıl bir rengi var Tülay Hanım?
Yavru ağzı gibi şöyle pembe tonlarda, yavru kırmızı tonlarda bir çiçek.
He. Evet, evet.
Evet arkadaşlar, zaten benim buradaki prenseslerimi siz biliyorsunuz.
Evet, evet.
Şöyle de yavaş yavaş size yine göstereyim.
<laughs> Oy.
Evet, Kalanşo Mangini de vereceğim arkadaşıma.
Bak, bak, bak. Nasıl bir şey yetiştirmiş arkadaşım. Oy, ellerine, emeklerine sağlık. Hep videoda izlerken şimdi canlı canlı mutluluğuma sizlere de ortak ediyorum inşallah.
Sağ olasın canım.
Allah'ım herkese böyle dostlar nasip eylesin. O kadar güzel emek vermiş ki arkadaşlar. Sevgisini akıtmış resmen. Bilmiyorum gerçekten. Böyle e, insan çiçek sevmiyorsa hayatta bir şey bilmiyorum demektir.
Bence de.
Ama arkadaşımın duyguları da benim gibi bir yoğunlukta. Maşallah şunların tadına bak Rabbül Alemin. Nasıl güzellikler vermiş, nasıl bol bol tomurcuklar vermiş. Şu ahenge bir bak. Ah ah ah.
Hepsinin ayrı özelliği, hepsinin ayrı güzelliği var.
Evet, evet, evet.
Rabbim ne güzellikler yaratmış.
Evet, evet. Şu renkler çok çok güzeller. Çok çok. Ve de dokundukça arkadaşlar öyle bir mis kokuyor ki arkadaşımın sevgi seline sevgi katıyor bu kokular. Diyorum Rabbim gönlünü açtı bize, kapısını açtı. Allah'ım ondan yüz bin kere razı olsun.
Her zaman, her zaman kapım açık canım benim.
O kadar mutluyum. Bugün mutlu günlerim dorukta arkadaşlar.
<laughs> Sağ olasın, Allah razı olsun.
Şurada minti minti çiçeklerimiz var.
Hemen hemen birçoğu hediye bunların bana.
Hayran hayran. Deme, deme.
Evet.
Bunlar çok farklı Tülay Hanımcığım.
Evet.
Çok çok. Rabbim bu güzelliklerden nasip almayı hepimize nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Sanki bir cennet kokusu Rabbül Alemin'in bizlere vermiş oldukları şu endama bakın ya Rabbel Alemin. Bunu arkadaşımın sayesinde öğrendim.
Evet, sinirli ot.
Bahçemde var inşallah.
Göze de çok iyi geliyor canım. Ee, hafızayı da güçlendirir.
Evet.
O bulanık e, kafa e, oluyor ya.
Değil mi? Bunlar Tülay Hanımcığım bana bedava doktor gibi geliyor.
Hı. Evet, tabii.
Hayatımızın gerçekten senden çok şey öğrendim ben.
Evet.
Bahçemde o kadar çıkar çıkar bunlar hiç bilmem ama
Canım benim, e, benim de çocukluğumdan gelen bir merak bu.
değil mi?
Bu otlara, bitkilere benim küçücükten e, çocukluğumda ben çıkıp da sokakta öyle çocuklarla boş boş oynamazdım.
Heh. Evet.
Benim küçük bir bahçem vardı.
Ya. Evet, evet, evet.
O bahçede böyle çiçekler, böcekler böyle yetiştirirdim.
Hı.
Bunlarla uğraşırdım canım.
Burada bir Şey sanki nergizimiz var.
Nergis. Evet. Hı hı.
Bu kurban olurum. Rabbim nasıl güzellikleri yaratmış. Buna biz orada çingene çiçeği deriz ama Rabbül Alemin
Bu şey e, nasıl diyeyim? İzmir güzel. Aslında budanması gerekiyor. Yaprakları da dökülüyor.
değil mi? He.
Budanıp e, köküne verecek ki gücünü tekrardan kökünden iştahlanıp güzelleşecek.
Evet. Evet. Ya ya. Rabbim nasıl bir tutam bir güzellik. O kadar emek vermiş, o kadar domurcukları fışkırmış ki Gülay Hanım'ın sevgisi bunlara yan tesir yapmış, sevgisini akıtmış arkadaşlar.
Sevgilerimiz e, çiçekler hissediyor insanın sevgisini.
Evet, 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 evet. Şurada öyle bir güzellikler var.
Sevgisiz,
O kadar hayranım ki arkadaşlar. Bundan bana verecek bugün sevincimden ben bu geceyi uykusuz geçireceğimden eminim vallahi bak.
ay sağ olasın canım benim. <laughs> Sağ olasın.
Hep bunları kameradan seviyordum ama artık bunları evimde de seveceğim.
Evet, Kalanşo mangini.
Evet, çok farklı bir şey bu. Rabbimin bizlere sunmuş oldu.
Birçok arkadaşıma da verdim aslında. Yani bende olan tüm arkadaşlarımda herkes de olsun ki.
Değil mi?
Bak mesela benimkiler kurudu.
Evet. Evet.
Bunu ben bizim geline abimin eşine vermişim.
Hı hı.
O bir hemen bir dal aldı. Sen dedi video çekiyorsun dedi. Bana verdi.
Evet.
Geri tekrar saksısıyla.
Evet. Allah'ım razı olsun.
Yani hediye verdim, tekrar bana hediye olarak geldi.
Şöyle tutuyor değil mi Gülay Hanımcığım?
Tabii tabii çeliği çok arsız bir bitki.
Şöyle. He, evet.
Çok çabuk tutuyor yani.
Evet. Şurada güzelliklerim. Biz buna bizim memleketimizde Şükran Hanım deriz.
Sakız sardunya. Sakız sardunya.
He, Şükran şey Tülay Hanımcığım şu da mı?
Onları Adana'dan getirdim ama e, aynı renk açar mı bilmiyorum. Keşke farklı renk açsa ama aynı renk herhalde.
Sanırsam aynı türden gibi geliyor bana.
Hı hı, aynı gibi.
Burada çok sevdiğim çiçekler tacı begonyam var.
Evet.
Ee, Bengovil.
Şöyle göstereyim. Begonvil.
Begonvil. Evet arkadaşlar.
Hı hı. Çelikten diktim, ürettiğim.
Evet, evet. Şurada sanki bizim tabirimizle peygamber kılıcı deriz biz buna.
Evet. Onları ben diktim arkadaşım.
Evet.
Filiz verdi, yavru verdi.
Hı hı.
Ben o yavruları aldım. Az sonra yatak odamda görürsünüz zaten bir saksı dolusu.
Evet.
Ve o yapraklar, köklü yaprakları geri tekrar diktim. Tekrar ikinci yavruyu versin diye.
Maşallah. Ya ya fışkırıyor arkadaşlar.
<laughs> Hı hı.
Sevgi çiçeklere yansımış. O kadar güzellikler yansıtmış ki maşallah.
Evet.
Bu sanki ele batan şeyleri diri diri yemek geliyor insanın içinden.
Isırgan. <laughs> Evet.
Öyle bir güzellik sunmuş Rabbim bunlara.
Geçen bir misafirim geldi. Onlar öyle kopardı, çiğ çiğ yedi. Hı, yer, yiyor yani.
Yani çünkü o kadar sevimliler, o kadar masumlar ki Rabbim bu ele acı veren şeylere o kadar şifa yüklemiş ki arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz yararlanalım Allah'ın izniyle.
Tabii tabii.
Güzel arkadaşım da zaten anlatıyor bunların güzelliklerini, nanelerini salatalarda kullanıyor.
Evet.
Bir de bayılırım ki ben bunları böyle tırtıklamaya.
Çok güzel değil mi? <laughs> Ben de çok severim.
<laughs> Canım benim, canım, canım, canım.
<laughs>
Ay, tevekkül edersen çok şey aramaya gerek yok. İşte bunlar Rabbimin bize sunmuş olduğu nimetler arkadaşlar.
Allah'ım herkese, herkese çiçek sevgisi versin.
Amin. Amin inşallah canım.
Bu güzelliğim daha bir bambaşka. Rabbül Alemin bir kökte o kadar güzel bir şey sunmuş ki.
Evet.
Açık rengi bir, koyu rengi bir.
Burada Halil İbrahim Tülek'ten aldım.
Öyle mi?
Evet.
Onda acayip bir buna sevda var.
Şimdi zaten evet evet dikenlertacı. Çünkü soğuğa ve sıcağa dayanıklı bir bitki.
Hı hı.
Zahmetsiz bakım bir bitki olduğu için.
Benim kızım da bunun şeyi çok sevdiği bir tür.
Hı hı.
Çok seviyor. Bunlarımı da tabii böcekler de arada nasiplenmiş bunlarımda.
Aa, evet, sardunyalar, <laughs> sardunyalara bir tırtıl dadandı. Her gün bir avluyum bakıyorum ama
<laughs> Oo. Yaprağı bile arkadaşlar dokunduğumuz zaman var ya, misler gibi kokusunu ya.
ağrıyan yerlerine sardunya yaprağını e, sar bağla.
Ya ya. Sizden çok öğreneceğim şey var çiçek dostum gerçekten.
Hı hı. Çok faydası olur.
Ee, sizi gönlümüzde ağırlıyoruz, evimizde ağırlıyoruz. Allah'ım senin gibi bir dost kazandığım için ben çok ama çok çok mutluyum arkadaşım.
Sağ olun, Allah razı olsun canım. Ben de çok memnun oldum canım benim. İyi ki varsın, iyi ki geldin.
<laughs> Ne demek?
Ve her zaman da buyurabilirsin. Osmaniye kızına geldiğin zaman mutlaka gel, beklerim.
Ben e, Yaradan'ı seviyorum yaratandan ötürü. Benim için çiçek sevgisi varsa bir insanın içinde o her şeyi sever.
Allah razı olsun. Evet, evet.
O insanın içi merhamet doludur.
Çiçeği seven, yeşil örtüyü seven, insanı sever, hayvanı sever.
Evet, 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 evet.
Yani ya daha, daha doğrusu yaşamı sever.
Aynen, aynen katılıyorum arkadaşıma. Arkadaşım da da zaten gönlü güzel, kendi güzel, merhametli, çok da güzel bir prenses kızımız var.
Allah razı olsun canım.
Allah'ım kendine layık bir kul eylesin onu.
Amin.
Arkadaşıma da layık inşallah bir evlat olur.
Amin. Cümlemizin evlatına inşallah canım.
Bunun rengi nasıl olacak arkadaşım?
Bordo canım. Bordo. İkisi de bordo.
He, ikisi de bordo.
Hı hı.
Evet. Bak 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 şu minnaklara bak hele. Kendi kendine burada büyümeye çalışmışlar.
<laughs> Onlar bebekleri öyle diktim ki çoğalsın, seneye yetişkin olsun diye.
Evet, evet, evet. Evet. İnşallah ben buna zaten bayıldım. Ama renklerini de edin arkadaşım bunu.
Ee, canım benim işte diyorum ya, internetten güvenemiyorum. İnternetten aldım diyorsun sen.
Çıkmıyor.
Ha.
Patlatamıyor.
Ha.
Şeyini, patatesini patlatamıyor.
Evet, güvenip alamıyorum.
Hı hı.
Hani eskiden benim çocukluğumda böyle e, duvarlar, balkonlar, e, frezya, arpa, daha doğrusu biz burada arpa çiçeği derdik.
Evet. Hı hı. Mis gibi kokardı. Hı hı.
Arpa çiçeği doluydu ama neredeyse nesli tükeniyor artık canım.
Evet. Değil mi?
Evet.
Onun için de
Neredeyse nesli tükeniyor.
bilemezsin Rabbim dilerse.
Bulabilirsem inşallah farklı renklerini de edinmek istiyorum.
Yani bunun hepsi aynı renk değil mi şimdi?
Ha, aynı renk, aynı aynı. Hı hı.
Olsun, olsun. Hiç önemli değil.
Hatta daha doğrusu ben e, Afyon'dan geldim.
Hı hı.
Bende hiç yoktu. Dedim frezya aslında ben bulabilsem nereden bulabilirim derken dediğim gibi neredeyse nesli tükenmiş, bulamadım da.
Hı. O kadar değil, o kadar.
Bunu dayımın kızında varmış. Bir saksı verdi sağ olsun.
Evet, Allah'ım razı olsun.
Ondan sonra üredi gitti.
Değil mi?
Evet.
O, bu da değişik bir güzel ya. Bunun adı ne arkadaşım?
Evet. O da testere dişli aloe vera.
Testere dişli. <laughs> Kurban olurum dişlerini.
Evet. <laughs>
Yaradana kurban olurum. Nasıl bir güzellik Rabbim. Bunda çiçek var mı?
Var. O da açıyor çiçeğini.
He.
Hı hı. Sarı kırmızı çiçeği oluyor.
Şunun rengine bak. Ne kırmızı arkadaşlar ne bordo.
Evet.
Çok farklı bir rengi var.
Hı hı.
Ve de e, şeyler var burada. E, Adını haseki küpeleri.
Haseki, haseki küpelisi. Evet.
Evet.
Bu sene annem getirmiş onları bahçeden.
Bunlar da vinkalar arkadaşlar.
Evet evet, Vinka.
Vinka bunlar. Ve de çok güzeller.
Hı hı.
Bak hiç boş saksı bırakmışım arkadaşım.
Hiç yok.
Hiç kıyamıyor.
<laughs> Hiç yok.
Çünkü o kadar merhametli ki.
Ve bunun ortasına ne yaptım biliyor musun? Bak.
Evet.
Bulabilirsem şöyle.
Bir şey gömülü. Hazine gömmeyesin arkadaşım.
Ee, <laughs> Vallahi şimdi tam olaraktan şey yapamadım da.
<laughs>
Dur bir dakika.
Çürüdü mü acaba?
Yok yok, daha yeni gömdüm. Şey, e, sardunya tohumları.
Allah Allah.
Şöyle göstereyim.
He. İyi bir fikir ya. Sen
Sardunya tohumu. Baktım ortası boş ya. Sardunyalarda tohum olmuş. Böyle yaptım.
çıkar çıkar belki bilemezsin şunlar ot değilse bir şey.
Ortasına diktim. Onlar ısırgan herhalde.
He.
<laughs> Evet.
Ama bu vinkalar da çok güzel açıyor.
Hı hı.
Allah'ım hepsine o kadar güzellikler vermiş ki Rabbül Alemin.
Evet.
İnşallah bizi tevekkül eden kullarından bulur.
Sağ olasın canım benim.
Yüce Rabbim
Canım benim, iyi ki geldin. İyi ki benden bugün bu videoyu da hem neşe, neşe kattın, renk kattın. Canım benim, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
cümlemizden.
Bu arada kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız arkadaşlar çok seviniriz ve like'ları unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi ve en güzel de terapi bugün bana arkadaşım oldu. Sağ olasın. Allah razı olsun canım.
Kalpler karşılıklı.
Amin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.